Sevgili teraziler, on yedi yirmi üç Kasım haftası Akrep Burcu'nun yoğun etkilerinden e, sebep e, özellikle e, maddi ve manevi güven temaları e, bu hafta seni e, meşgul edecek. E, Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. E, Merkür Retro Akrep Burcu'na geri dönüyor. Yine aynı zamanda Güneş'in de yirmi dokuz derecede bir büyük su üçgeni etkisi var. Bu da bazı tamamlanmaları ve yeniye hazırlanmayı getiriyor. Bu yüzden özellikle harcama kazanç dengeleri, bütçeleme yapma, yeni finansal fırsatları kullanma ya da eski bir metottan, eski bir yöntemi geride bırakma, revize etme, yeniden değerlendirme durumları ortaya çıkabilir. Güneş de Yay burcuna geçiş yapıyor. Bu yirmi iki Kasım'da olacak. Yaklaşık bir ay boyunca özellikle iletişim alanında, yakın çevre, kardeşler, akrabalar, akranlarla ilgili iletişimlerinde, zihinsel aktivitelerde, faaliyetlerde, yazma, çizme, tasarım konularında daha aktif, daha fazla kendini dış dünyada gösterebileceğin, daha fazla kendi değerini ortaya koyacağın çalışmalar bulma imkanları oluşabilir. Biraz daha o alanlarda büyüme, genişleme yaşayabilirsin. Kendine değer verme konuların biraz bu hafta gündemde olacak. Kendi değerini daha yükseğe çekeceğin ne gibi projeler yapabilirsin? Hep bunları düşünerek özellikle Kasım sonunda retroların da geride kalmasıyla beraber biraz daha harekete geçebilirsin. Güzelliklerle gelmesini dilediğim bir hafta olsun. Sevgili akrepler, on yedi yirmi üç Kasım haftası e, yoğun bir e, akrep enerjisi etkisinde olduğumuz için bu hafta senin haftan. E, Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. E, Retro Merkür Akrep Burcu'na geri dönecek. Yine Güneş'le burada kavuşacak. Güneş yirmi dokuz derecede e, bu yirmi dokuz dereceyi tetikleyen bir su üçgenine giriyor. Anlayacağımız oldukça bu hafta senin hayatında dönüşümlerin, yeni başlangıçların, bazı konuların geride kalarak yeniye daha rahat bir şekilde ilerlemek isteyeceğin bir ortam oluşabilir. Senin için özellikle zihinsel bir aydınlanma, farkındalık, içinde bulunduğun durumlarla ilgili bir içsel değerlendirme yapma zamanı. Yeni kimliğin şekillenirken geçmişi arkada bırakabilirsin. Ee, özellikle kendi fikirlerini, niyetlerini, arzularını hayata geçirme konusundaki tutkunun da biraz daha yoğun hissedilebileceği bir hafta olabilir. Fiziksel olarak da hem sağlık, beslenme rutinlerini değiştirmek hem de imajını da biraz yenilemek için bu haftadan destek alabilirsin. Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor yirmi iki Kasım'da. Bu da senin maddi, parasal konularının bir ay boyunca biraz daha ön planda olmasını getirecektir.
Burada özellikle yatırımlar, harcama, kazanç dengesi, bütçeleme, yine kendi değerini arttıracak bazı girişimler için, hayatını genişletmek için fırsatları karşına gelebilir. Bunları da kullanabilirsin. Güzellikleriyle gelen bir hafta olmasını dilerim. Sevgili yaylar, on yedi yirmi üç Kasım haftası Akrep Burcu enerjisini oldukça yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Yine Merkür Retro Akrep Burcu'na geri dönüş yapıyor. Güneş yirmi dokuz derece Akrep Burcu'nda bir büyük su üçgeni içerisine giriyor ve oldukça tetiklenen ve bu alanları bizde bir dönüşüm etkisi yaratan bir hafta içerisindeyiz. Hangi alanlar dersek, bu senin aslında biraz daha iç dünyandaki, iç dünyanda etkileyen yüzleşmeler, korkular, buralarda bir temizlik, arınma, şifalanma zamanını öne getirecek bir etki. Burada içe dönme getirebilir. Özellikle rüyalar, bilinçaltındaki konuların tetiklenmesi, kendini biraz daha inzivaya çekerek bu alanları nasıl daha şifalandırabilirim diye düşünebilirsin. Dua etmek, meditasyon, yoga ya da doğa, doğa içerisinde daha fazla bir arada olmak, özellikle su elementini biraz hayatına katmak, şifalanma ve teslimiyet teması oldukça yoğunlaşabilir. Ve bu aslında seni dönüştürerek güçlendirecek bir enerji. Yeni hayatındaki yeni girişimler için biraz seni hazırlayacak bir süreç. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor ve bununla beraber de senin gerçekten şu an önündeki bir ay boyunca yapmak istediğin kararların, niyetlerin, hayata geçirmek istediğin her konuyu destekleyecek bir sürece giriş yapıyorsun ve enerjin tekrardan yükseliyor. Yeni bir denge başlıyor senin için. Özellikle iki bin yirmi beş yılının senin zamanın olacak. Ve burada aslında hem imaj olarak yenilenebilirsin, hem kendini daha ileriye nasıl taşıyabileceğin, ümitlerin nedir, hayatı nasıl daha neşelendirebilirsin, iyimserliğin, hep bunlar biraz daha seni öne çıkaracaktır. Aslında burada haftanın ilk yarısı biraz kendi içine bakarken, önümüzdeki haftadan itibaren de artık o dışa dönüklüğün oldukça ortaya çıkmış olacak.
Güzellikleriyle gelen bir hafta olmasını dilerim. Sevgili Oğlaklar, on yedi yirmi üç Kasım haftası Akrep Burcu enerjisini oldukça yoğun bir şekilde yaşayacağız. Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğacak. Yine retro Merkür Yay burcundan geri geçerek Akrep Burcu'na dönecek. Ve Güneş de yirmi dokuz derecede bu büyük su üçgenini oluştururken duygusal olarak bu akış içerisindeki uyumumuzu arttıracak. Bazı kapanışlar, tamamlamalar hayatımıza gelebilir. Bu özellikle akrep vurgusu senin arkadaşlıklar, sosyal yaşamın, sosyal grupların, toplum içerisindeki pozisyonun, toplum için yapmak istediklerin, hedeflerin, kariyerden gelen başarıların, kazançların hep bu alanlarda bu yenilenmeler, dönüşümler getirebilir. E, sosyal çevrede kimlerle beraber olmak istiyorsun, kimlerle aynı yoldasın, kimleri geride bırakıyorsun, bir eski arkadaşlar, eski beraberlikler de tekrardan gündeme gelebilir. E, işbirlikleri içerisine girebilirsin. Ee, özellikle e, Güneş'in Yay burcuna geçmesi ki bu yirmi iki Kasım'da gerçekleşecek, bir ay boyunca biraz e, burada kendi iç dünyaya dönüşü talep edecektir. Yaşamın güzelliklerini, iyimserliğini, gene bunlara biraz içsel olarak şifalandırmanın sonucunda hedeflerini yıl sonuna doğru nasıl planlayabilirsin? Biraz kendini dinleyerek bunları düşüneceğin bir zaman dilimi içerisinde kalacaksın. Burada önemli olan yirmi iki Kasım itibariyle ki önümüzdeki hafta daha fazla etkilerini yaşıyor olacağız, hissediyor olacağız. Bu iyimserliğini kaybetmemek ve içsel şifalanmanı da ona göre yönetmek iyi olacaktır. Güzellikleriyle gelen bir hafta olmasını dilerim. Sevgili Kovalar, on yedi yirmi üç Kasım haftası Akrep Burcu enerjisini yoğun olarak hissedeceğiz. Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Ardından Retro Merkür Akrep Burcu'na döndüğü için burada Güneş'le bir kavuşuma girecek, bir kazimi oluşacak. Hem zihinsel hem kalpten aydınlanmalar, uyanışlar, biraz daha hayatı hangi alanda daha fazla yönetebilirim konusu ortaya çıkacak. Senin de kariyer, iş ortamı, birlikte iş yaptığın insanlarla olan ilişkilerin, yine hedeflerin, hayatını nereye taşımak istiyorsun, nasıl ilerlemek istiyorsun, toplum içerisindeki statün, tüm bu konularla ilgili biraz bir dönüşüm içerisinde olduğunu hissettiğin süreç yaşanabilir. Bu Akrep Burcu'nun yoğun etkisi içerisinde özellikle bazı tamamlanmış konular ya da eski konuların tekrar gündeme gelip tamamlanmasını gerektirecek gelişmeler oluşabilir. Geçmiş Kararlar yeniden değerlendirilebilir. Hedeflerinde bir yenilenme yapabilirsin. Ancak retro sürecinin bitmesini beklemek, ancak ondan sonra rüzgarı arkamızdan alabileceğimizi söyleyebilirim. Şu andaki pek ilerleme ya da bir sonuca gitmek, bu yeni başlangıçları taşımak için daha etkin olabileceği zamanlar ancak Kasım sonrasında hayata geçecek. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiş yapacak ve bir ay boyunca özellikle senin sosyal yaşamın, sosyal grupların, arkadaşlıklarla olan ilişkilerin, yine gelecekle ilgili beklentilerin, yine iş ortamında, iş bağlantılarından gelen olumlu etkilerin daha iyimser, daha ümitkar bir şekilde ilerlemesini getirecek. Güzelliklerle gelen bir hafta olmasını dilerim. Sevgili balıklar, on yedi yirmi üç Kasım haftası oldukça yoğun bir şekilde Akrep Burcu etkisindeyiz. Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Retro Merkür Akrep Burcu'na geri dönüyor. Güneş yirmi dokuz derecede Akrep Burcu'nun sonunda diğer su burçlarıyla bir büyük su üçgeni oluşturuyor. Bu da bir tamamlanma, kapanma enerjisini beraberinde getiriyor olacak yeni aya doğru ilerlerken. Bu senin için aslında hayatı anlamlandırdığın, hayata bakışın, felsefen, inandıklarını nasıl hayata geçirdiğin konularındaki bir e, duygusal ve düşünsel derinleşmeyi getirebilir. Ee, yine akademik eğitimle ilgili bir projelerin varsa, okul başlamayla ilgili bir projeler varsa burada e, yeni girişimlerin e, fırsatlarını oluşturabilir. E, aynı zamanda kendini yurt dışı ilgili, e, yurt dışı başvuruları, yurt dışına e, taşınma, uzaklara seyahatler, bu konularla ilgili hem yeni başlangıçlar ama yeni başlangıçları yapacakken de biraz retrolar sürecinde aslında bir hazırlık dönemiyle ilerlemenin daha faydalı olacağını söyleyebilirim. Kasım sonu itibariyle retroların sona ermesiyle biraz daha etkin bir şekilde ilerleme fırsatları bulabilirsin. Yine Güneş yirmi iki Kasım'da Yay burcuna geçiş yapıyor. Ve Güneş'in Yay burcuna geçişi de senin e, kariyer, e, çalışma hayatın, e, iş ilişkilerin, e, senin patronlarla olan ilişkilerin, terfi etme e, ya da yeni bir işe başvurma ile ilgili e, konuların hareketlenmesini, buralarda daha fırsatların oluşmasını ve daha iyimser, e, ümitli bir şekilde bu konularda ilerlemeni getirebilir. E, güzelliklerle gelen bir hafta olmasını dilerim.